Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Tüm altın çeşitlerinde bugün düşüş yaşandığı görülüyor. Altın herkes tarafından çok sevilen kıymetli bir eşya olup sosyal hayatınızdan fedakarlık yaparak ileriye yönelik birkaç gram altınımız olsun diye uğraşan siz değerli takipçilerimizin devamlı altın fiyatlarını araştırdığını biliyoruz. Sizler de en güncel ve en doğru altın fiyatlarından anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bizleri takip edebilirsiniz. Sık sık hatırlattığımız gibi burada paylaştığımız altın fiyatları sizlere yatırım tavsiyesi vermek amacıyla paylaşılmamaktadır. Sizlere en doğru ve en güncel altın fiyatları hakkında bilgi vermekteyiz. Gram altın, çeyrek altın, yarım altın, tam altın, cumhuriyet altını, ata altın ve ons altın fiyatlarında azalış yaşandı. Gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın dokuz yüz beş T L'den alış işlemi gerçekleştirirken dokuz yüz beş T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın bin dört yüz doksan sekiz T L'den alış işlemi gerçekleştirirken bin beş yüz on iki T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın iki bin dokuz yüz doksan beş T L'den alış işlemi gerçekleştirirken üç bin yirmi altı T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın beş bin dokuz yüz seksen T L'den alış işlemi gerçekleştirirken altı bin yirmi dokuz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını altı bin yüz on iki T L'den alış işlemi gerçekleştirirken altı bin iki yüz dört T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın altı bin yüz kırk bir T L'den alış işlemi gerçekleştirirken altı bin yüz seksen altı T L'den satışa sunulduğu görülüyor. on dört ayar bilezik altı yüz dört T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik altı yüz yetmiş üç T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise sekiz yüz altmış bir T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise bin sekiz yüz seksen dört dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.